Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tsunami Survivor oynuyoruz. Evet, yeni bir tsunami oyunu. Evet ya, yanlış duymadınız. Yeni bir tsunami oyunu. Ay, ben hala mı çekiyorum? Ne yapıyorum? Neyse, bu oyunda bildiğimiz benim ilk yani Tsunami Simülatör'den biraz farklı. Yani böyle direkt öyle bir dalga gelmiyor. Şey geliyor mesela, büyük bir alandaysan büyük geliyor. Küçük bir alandaysan böyle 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 geliyor. Anladınız mı? Hemen oyuna geçelim. 4 saniye sonra başlayacak diyor, oyun kastı. Aha. Allah, hayır UFO'lar. Aa, UFO beni öldürdü. <laughs> Ya bu oyuna UFO güncellemesi keşke gelmeseydi ya. <laughs> Başlıyoruz sanırım. Evet, başlıyor. Ay. Ay. Evet. Piramidin üstünde Allah. Bakın böyle böyle sıra sıra geliyor. Görüyor musunuz? Oradakiler büyük ihtimal yaşayacak ama yaşamayacak ama yazık ya. Bu arada kanala dün ikinci video yükleme çalışmam hata verdi. Her gün iki video yüklemeyeceğim maalesef. <laughs> City diye bir oyunu son bölgeden ikinci izi açtık ve son iki izi açtık. İki tane iz var zaten son olarak. Oo, kurtulduk, kurtulduk. İlk Survivor'ımı, yani ilk yaşamımı kazandım, tamam. Bir dakika sürüyormuş bu arada hele hele. Neyse şimdi. Evet, 2, 1. Ve Jesse gibi yeri açıldı. Ne bura? Aa. Beni de alın, beni de, beni de. Aa, Allah. Bu ne ya? Ya böyle bir şey mi olur ya? Evet, başlıyoruz. Biraz önce gıcık etti beni oyun. Çok gıcık etti yani. Ben buradayım. Ama kapatıdan basaya çok yavaş. Bakın, bakın, bakın. Şuna bakın. Bakın şimdi nasıl hop.
Hoppa. Bakın görüyor musunuz nasıl dalga? Biz de burada kaldık. Adamların daha çok yeri var. Parkur mu yapsam? Riske atmak istemiyorum ama aşağıdan dalgalar geliyor. Bakın. Ha, ama şimdi parkur zamanı. Ah. Bu elde de yaşadık. 7 tane el oynayacağız. Yani şu anda 3 el oynadık değil mi? Evet, ikisini de kazandık. İlkini saymazsak tabii. Oh. Ha, tower diyor. Tower diyor. Sel diyor. Tsunami için gel. Ama bu sellik olur. Flood Escape. Flood Escape'e döndü ya bu. Biz Tsunami Survivor oynamıyor muyduk? Allah, oyun çok kasıyor. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı. Ben de yavaş kaldım bunda. Bu benden hızlı. Hızlı. Size yetiştim beyler. Böyle dura dura çıkmak da zormuş ki. Aa, daha orada su tamam ama çok hızlı geliyor. Ondan dolayı kaçın. Kaçın. Floodlar geliyor. Flood escape oldu. Kaçmamız lazım. Aa, kurtuldum. En hızlı benim, en hızlı. Ne oldu, gördün mü? Gördün mü? Ne oldu? Ne oldu? 3, 2, 1. UFO. Hayır ya, UFO'lar var ya. Yine. Kaç. UFO direkt bizi öldürdü. Herkesi öldürdü. Başlayacağız. Toyland. Güzel. UFO yok en azından. Ama bu ara zordu. Ben sanki bunu görmüştüm. Ben sanki burayı görmüştüm böyle. Böyle görmüştüm sanki ben burayı, beni çıkarttı. Çıktım mı? Havada duruyorum. Ah. Ama oldu mu ya? Hadi ölmeyiz inşallah. Yok, ölmedik, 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 ölmedik. Korkuyorum ben. Ayağım zaten burada, görmüyor musunuz? Havada uçuyorum ya.
İşimi bir olmaz ya. Yardım edin bana, yardım. Ayaklarım yerden kesildi yerde. Bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı ve bir şey yapmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada 6 tane oynadık ve tam 6 dakika durdu. 7 dakika.